Sırada tatlımız var. Tırtıl değilmiş, tırtıklı baklavaymış. Fethi ablacığım iyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür.
Şimdi önce hamurumuzu hazırlayacağız ama malzemelerimizi söyleyelim. Tırtıklı baklavamızın hamurunda unumuz, yoğurdumuz,
Yumurta,
dört tane yumurtamız var, sıvı yağımız var.
sıvı yağ, kabartma tozu, limon, limon, ceviz.
Limon, biraz böyle gevrek olması için şey kıyır kıyır.
Evet. Güzel açılması için.
Limonu ben size keseyim. Siz de hamur açın bir güzel.
Tamam, açalım.
Sonra şekli nasıl olacak onu gösterelim. Fethiye ablamız ilk yufkamızı açtı. Şimdi bunlar bu kadar açılıyor değil mi? Kalınlık bu olacak.
Evet.
Oklavamız daha ince normalden, biraz daha ince. Büzgü oklavası. Şimdi sarıyoruz.
Şimdi cevizini sereceğiz.
Bunlar tüm tepsiyi kaplayacak. Ardından pişirmesi, önce pişireceğiz. Mi?
Önce yağ dökeceğiz tereyağı üzerine, sonra fırına vereceğiz.
Tereyağı dökeceğiz.
Sonra şerbet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Ondan sonra afiyetle tadına bakacağız. Sakın ayrılmayın. Siz de benim gibi biraz sabrederseniz bu güzel köyümüzün en lezzetli yemeklerine hep birlikte kavuşacağız. Bakalım neler varmış. Masada görüşelim. Tırtıklı baklava.